Kavuşamayan Yıldızlar. Bir kalbur boncuğum var,akşam atarım, sabah toplarım. Nedir bu? Tekerleme değil, döşeme değil, bilmece. Peki yanıtı ne? Yıldız. Ne çok yıldız masalı var duymadığınız. İşte bir tane masal size, ta Japonya'dan. Hem masal da değil, söylence. Bir köyde Mikeran adında bir çiftçi varmış. Her akşam tarlasından dönerken yolunun üstündeki göle girer yıkanırmış. Bir akşam gölün sazlıklarında olağanüstü güzellikte bir elbisenin asılı olduğunu görmüş. Şaşıp kalmış. Elbiseyi evirip çevirirken, "Lütfen giysimi bırakın, o olmazsa gökyüzüne dönemem," diye bir ses duymuş. Mikeran bunu söyleyenin olağanüstü güzel bir kadın olduğunu görünce kadına aşık olmuş. "Ne olur gökyüzüne dönme, benimle evlen," diye yalvarmış ona. Kadın gökyüzüne dönmesin diye vermemiş giysisini. Evlenmişler. Yedi yıl geçmiş. Üç çocukları olmuş. Mikeran elbisesini hep saklıyormuş. Kadın kocasını ve çocuklarını seviyormuş ama hep gökyüzünü özlüyormuş. Bir gün Mikeran balık tutmaya gitmiş. Kadın da eve su taşıyormuş. Büyük çocuğun en küçüğe söylediği ninniyi duymuş. "Ağlama canımın çiçeği. Şimdi baban gelir. Verir sana çavdar çuvallarının arasındaki uçan elbiseyi." Hemen ambara koşmuş. Çavdar çuvallarını kaldırıp gökyüzü elbisesini bulmuş. Hemen giymiş elbisesini. Sonra da büyük çocuğunu sırtına almış, ortancayı sol koluyla, küçüğü sağ koluyla sıkı sıkı kavrayıp havalanmayı denemiş. İlk havalanmada çocuklarının ağırlığıyla da çok uzaklaşamamış yeryüzünden ama ikinci deneyişinde gözden kayboluvermiş. Mikeran eve döner dönmez bulmuş karısının mektubunu. "Beyim," deniyormuş mektupta, "ben gökyüzüne dönüyorum çocuklarımla. Bize kavuşmak istersen bin tane ayakkabı biriktir, bazıları terlik olabilir. Bunları yere gömüp üstüne bir bambu dik. İki üç yılda bambu göğe değer. Sen de tırmanır yanımıza gelirsin." Mikeran dokuz yüz doksan dokuz terlik ve ayakkabı bulabilmiş. Bir türlü bunları bine tamamlayamamış. Sonunda çaresiz dokuz yüz doksan dokuz pabuç ve ayakkabıyı gömüp üstüne bir bambu dikmiş. Üç yılda bambu göğe değecek kadar büyümüş. Mikeran bambuya tırmanmaya başlamış. Bir merdiven çıkar gibi kolay tırmanıyor, içinden de sayıyormuş. Bir, iki, üç. Tam dokuz yüz doksan dokuza geldiği sırada kala kalmış. Bir adım bile yukarı çıkamıyormuş. Oysa karısı bir adım ötesinde bulutların kenarındaymış, bağırmış. "Karıcığım, beni yukarı çek!"
Kadın hemen çekmiş kocasını yukarı. Ne var ki karısının ana babası bu yeryüzünden gelen damadı kolay kabul etmemişler yanlarına. Bir türlü sınav yapmışlar. Mikeran bu sınavları karısının yardımıyla atlatmış. Sonunda Mikeran'ın kaynanasıyla kaynatası, "Sınavları karının yardımıyla da olsa geçtin. Bu akşam şenlik yapacağız. Seni gök adamı sayacağız," demişler. Mikeran ile karısı çok sevinmiş. Şenlikte Mikeran'ın önünde bir sürü olgun kavun konmuş. Kaynatası, "Bu kavunları boyuna kes, enine değil, boyuna ve boydan boya," demiş. Mikeran sevinçle eline almış bıçağı, karısının "Sakın ha!" diye bağırdığını duymamış. Ve ilk kavun kesilir kesilmez bütün kavunlar boydan boya bölünüvermiş. Kavundan fışkıran sular bir ırmak olup Mikeran'ı sürüklemiş. Şimdi göğe bakın. Bu kavun suyundan nehir Samanyolu'dur. Mikeran Samanyolu'nun bir ucundaki Altair yıldızı olmuştur. Samanyolu'nun öte yanındaki Vega yıldızı da karısıdır. Her iki yıldız da en parlak yıldızlardandır. Çocukları ise Samanyolu'nun çevresinde ışıldayan yıldızlara dönüşmüştür. Altair ve Vega gökyüzünde birbirlerini çok özlerler. Bu yüzden yavaşça dönerler, dönerek ilerlerler. Ve yılda bir kez yedi Temmuz'da birbirlerine iyice yaklaşırlar ama bir türlü kucaklaşamazlar.